Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır tekrardan YouTube'a geldik. Ee, video çekeceğiz bugün, yine P E S oynayacağız. P E S e, iki bin yirmi bir. Ee, hadi başlayalım. <laughs> P E S'e devam ki. Or P E S'e devam ki. Bak bugün ne aldım? Ee, size göstereyim. Ee, bak göstereyim. Bugün bakın kimleri aldım. Griezmann'ı aldım. Hernandez, Ousmane Dembele aldım. Emre Akbaba, Mesut Özil. Böyle Salah her zaman vardı. Devam ki. Hadi başlıyoruz. Forvet'te. Uy, Fenerbahçe derbi maçı. Hadi başlayalım. Ee, hadi başlayalım ki. Ki. Piçin hadi. <coughs> Hadi bakalım. Maça başlayalım ki. Valla Samat da varmış onlarda. Hadi gelin. Gelseniz oğlum. Oo, dövdüm la. Oğlum bağlan gidiyoruz. Ne oldu oğlum? Ne fayda oğlum? Bak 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 bak. Aldı gitti. Üf. Fenerbahçe içine koydu oyuncusunun. Bu arada ben Nike'ciyim. Buradan sana söyleyeyim. Nike'ı seviyorum ben. En sevdiğim futbolcu da İbrahimovic. Tamam mı? İbrahimovic. İbrahimovic. İbrahimovic adamdır. Hala. Hernandez. O Hernandez gidiyor. Hernandez, Hernandez. Hala. Ve gol. Gol. Şu anda gol atıyoruz. Griezmann'ın gol sevinci. Griezmann golünü atıyor. Ve Mesut Özil kaptan. Oy. Piyo kaleci Altay Bayındır'ı içine, kalenin içine attı. Neyse. Başlayalım ki orta ki peki topa ki ne yapayım? Oğlum. Oyun çok kasıyor. Demek bak normal hayatlarda kasmıyor, tamam mı? Video çekmedim. Video açtım ya. O yüzden kasıyor. Eğer sizin gelmesini istiyorsanız like. Tamam mı? Oğlum. Fenerbahçe başlatmıyor mu ya?
Adamsın bu bir kere. Evet, pas verdi. Hernandez. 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 Mesut Özil'e. Mesut Özil. Uy, bir çalım attı. Mesut Özil. Mesut Özil, Griezmann. Uy. Şaşırma. Griezmann. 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 Alisson üç. Evet. Oo. Ousmane Dembele gidiyor, pas verdi. Griezmann'a pas verdi. Hernandez. Hadi be. Aa! Acıyor. Abi gözleri niye böyle şurası böyle beyaz? Siyahlaşmış böyle. Mam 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 mam. Ah. Mam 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 mam. Oy Toure eski kaptan. Allah. Abi Allah. Mani Dembele. Bana. <laughs> Bir gol attık, bir gol. Bir gol bize ne için yeter? Her şey yeter. Mesut Özil'in He tamam, Mesut Özil. Mesut Özil'in Mes Mesut Özil verse Mesut Özil. Ne kadar saçma bir biliyor musunuz? Gökhan Gönül, Mesut Özil. Allah! Hadi, hadi. Hadi oğlum, hadi be. Galatasaray gol atıyordu, gol yiyoruz. Beni özlediğinizi biliyorum, video çekmediğimi. Bakın saçım uzadı. Birisi beni özledi. Okul işte arkadaşlar, video çekemiyorum, yoruluyorum. Yoruluyorum. İşte hafta sonları çekeceğim artık. Diye kendim ediyorum. Griezmann, Griezmann, Griezmann. Oh, az. Griezmann. Emre Akbaba. Emre Akbaba. Hadi be. <laughs> Uzaktan görünce böyle gözleri böyle gözleri siyah siyah oluyor. Hadi be. Elma verdim, tadı çok güzel. O yüzden öyle mam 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 mam.
Şurada şöyle. Üstümdeki şeyi göstereyim mi? Siz Emirhan Kurtioğlu'nu biliyor musunuz? Ben ondan izlemiyorum. Ben kendimden izliyorum. Kurtlar Vadisi Pusu. Gol! Oy! Griezmann. Allah! Lan ne güzel Osman Dembele. <coughs> Ay. Ay. Şuradan kamera delirdi. Torreira. Osman Dembele. Osman Dembele. Mesut Özil, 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 Mesut Özil. Muslera. Keşke bir Muslera olsa, bir İbrahimovic olsa. Ne güzel olur be. Aa, ve gol, ikinci gol geliyor. İkinci gol geliyor. Sevinin arkadaşlar. Galatasaray iki sıfır önde. Fenerbahçe'yi gömüyor. Ve ondan sonra <coughs> oy, boğazım çok güzel. Emre Akbaba pas verdi. Oradan Griezmann, Griezmann attı. Vardı hemen İbrahimovic'i olsa İbrahimovic hemen forvete koyarım. Mecbur. Osman Dembele. Osman Dembele. Dembele. Osman Dembele. Dembele. Osman Dembele. <coughs> İbrahimovic mi Ramos mu? Hangisi yener? Bunu size soruyorum. Futbolu ben çok seviyorum. Hatta aşkımdır. Sevgilimdir kendisi. Futbol. Yani Griezmann koş. Ulan Hernandez. Hernandez. Aa, uy. Diğeri kaçıyordu, koşuyor. Kop, kap, Kylian Mbappe. Aa, faul çektiler. Abi faul çektiler. Caner Erkin. Gökhan Gönül. Obo. Ramos. Ramos olsa Ramos.
Allah. Ne oldu lan? He. Mani Dembele varken. Çok güzel pas. Hadi be. Kaç dakika olmuş lan? Oo, on dakika. Vay be. En son silah oyunu attım. Onu izlediniz mi? İzlemişsinizdir. Ben baktım. Hafta sonları atabilirim. Haftaya yemekte ne yiyeceğim? Bugün yemekte ne yiyeceğim? Spagetti. Mamma mia yiyeceğim. Mamma mia. Mamma mia. Allah! Altay. Ben Muslera'cıyım. Muslera. Muslera en iyi kaleci Muslera. Altay. Neyse. Ve bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Ve görüşürüz man. Bro. Piu. Kapatalım. Görüşürüz.